Biz ne dinliyoruz ya?
<laughs> Ekran kaydı açtım ya. <laughs>
İzle. Neler yapıyorum? Bu, bu bunu da kayda al gel arkandan.
Acımak.
Ya da midde. Gel arkandan.
Bekle. Geliyorum bekle. Ben flash'ın kameraman ananı satayım oldu, kör oldum.
Arkana flash attım.
Ben kör.
Ananı satayım no.
<laughs> Tolga abi ne oldu sana?
Spike saldıran başlangıcında görecekler.
Dolduruyorum.
Oğlum benim kör buraya geri girdi ya.
Beni gördüler. Her şeyin
Gözlerini kapatalım.
May.
farkındalar.
Midde dört kişi var, dört. iki sağda iki solda.
Pardon beyler. O zaman.
Arayayım sana sıkacağım diye vuramadım var ya.
Bir düşman kaldı.
Oo. Çok de arkanda.
Ah kalktım.
O arkanda.
Kalktı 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 kalktı.
Arkanda arkanda.
Kalktı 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 kalktı.
Savunucular kazandı. Temizliği başkası yapsın. Çöpü çıkaracak.
Ben bakalım ne kadar
Wow.
Beni uzatma.
internet yemiş.
Aşık oldum bir kıta.
Wow. O zaman Tolga abi bir tam şov alabilir miyiz?
Nasıl yani? Götüm mü sallayacağım?
doksan beş milyon bana mesaj gelmiş.
Doğru buna. Aşık oldum bir kıta.
Aşık oldum belki de.
Gülsüda.
<laughs>
Onun adı Gülsüda. Aşık oldum bir kıta.
Aşık oldum belki de. Onun adı Gülsü'de.
Onun adı Gülsüda.
Karşılaşma bulundu.
Ne oluyor, bitmeyecek mi bu?
<laughs> Üç buçuk dakika bu. O zaman Tolga abi ben şarkıyı veriyorum, sen de pikle diyecek.
Neresi geldi? Hangi map geldi görmedim ben.
Ben de görmedim.
Bint bint. Ben kol alıp geliyorum. Öps.
Nasıl bir takım oldu? Ananı satayım ya.
Ben de Kamil alacağım. Wow.
Takımın bir support'a ihtiyacı var can veren.
Aşık oldum belki de.
Seyirciler can verir yurdu yaşatmak için.
<laughs> Seyirciler can verir yurdu yaşatmak için. Aşık oldum bir kadar.
Emirhan mı geldi ne oldu?
Kim olsa savaşır. Herkesle savaşır.
Yorum o. Ah be eski main'im ya. on üç yirmi beş kalmış.
<laughs>
on dört gigabayt vardı. on üç yirmi beşe düşmüş bir maçta.
Kaç vardı?
yedi yüz elli megabayt yemiş bir maç.
İyi bence. Sence for you Jiver?
Bir de bilemedim ki ya. Ya şu bir artık gelsin şu internet yeter ya.
on maç atsan yedi buçuk gigabayt ananı satayım.
Ne on maç oğlum, kafayı mı yedin ya?
<laughs> Tahmini tahmini. Hasan abi o zaman. Neyse dur Tolga abi olmadan da eyle e, ıs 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 eğleneceğiz.
Ne var karşıda? Jet, o Viper var. Üf.
Üf. <laughs>
Şimdi bombayı kurar gider bir yerden atar zehri ya.
Seneler kadar.
Aşık oldum bir kadar. Tolga abi.
Açılın geri.
Kanadım. O kadar çıktı yani.
<laughs>
O kadar çıktı.
O zaman yeni şey, yeni shit, shit post.
Tolga yedi yüz elli megabayt yemiş.
Sen ne yazdın? Onu söylemek için söylemiyor.
Şey.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
İmkansız. Aldım, çok müzik açtı arayayım ha.
<laughs>
Ya. Sen bu çocuk bize niye Instagram'da izletiyor?
Arayayım şey açsana.
Neler kadar.
Ne?
Kalpçi seven kalpçi üzen açsana bir.
Oğlum bir şarkı dinleyek, onu, onu şarkıyla oynayalım biraz.
Ne? Ne?
Bak aç bak, kalpçi seven kalpçi üzeni aç. Sen yaz böyle, Nihat İlhan çıkar zaten.
İnsan insanı böyle sever mi?
Nihat İlhan.
Kalpçi seven kalpçi üzen de herhalde ismi tam
Kafalarından mı vursam, sırtlarından mı bıçaklasam?
Kalpçi seven kalpçi üzen.
hatırlayamadım da.
Neyse sonra karar veririm.
<laughs> Bulamadı diye.
Sen kalpçi seven ne oğlum, kalpçi üzen.
<chuckles> Allah.
<laughs> Pardon.
Nihat İzan <laughs> Nihat İzan kim ananı sen?
<laughs> Abi bu ne?
<chuckles> Niye anlattın?
Fi- fizik muayene birinci kısım çıktı. <laughs> Siz yazsanıza kurbanınız olayım. Aşık oldum bir kadar. <laughs> Ananı satayım.
Ünlem P mi?
Virgül. Virgül play.
Nihat İlhan. Dur böyle yazayım, hangi şarkı çıkacak? Aha. Kalpte duran kalpçi üzenmiş. Bak Tolga bu şarkıyı dinle, bu şarkı.
Bak.
Ben bunu çok severim ya.
Zıplayalım.
Ananı satayım.
Anlan. Ben de çok seviyordum da canıma bir şeyler oldu.
Support benim, rahat ol bu sefer. Biri geldi, biri geldi.
Geldi geldi.
Sakın kalbini.
Gözün içi.
Arka.
Lan bir dakika, ben değiştiriyorum.
Tolga abi senin bombalar benim popis.
Spike taşıyıcımız öldü.
otuz.
Spike A'da düştü.
Ananı satayım, ben nereye atmışım T P'yi?
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler bir dakika.
Gitti, duyamıyorsun.
Ben şunu kendime bir susturayım da siz devam edin.
Bir düşman kaldı.
Hile lan bu.
Peki sen ağlaya ağlaya gevendeyebilir misin?
Kankalar en son ne zaman <laughs> cinsel ilişki yaşadınız?
Erem cevapla onu.
Şu Reis de icat gibi icat yapıyor. Parçalayıp bakmak lazım.
Kanka söyle bir A Q. beş dakika önce kulaklarıma görsel şölen yaşattım. Cinsel ilişki ne? Oo, hastalık geçti mi geçmedi mi öğrenmek için.
Sen benimsin.
<laughs> Bir şey oldu.
<chuckles> Bu kadar da açık sözlü olmasam mı?
Askerden gelince karaya gittim diyor ya. Aşık oldum bir kadar.
Arka açıldı. iki üç açıldı ha. Kalabalıklar.
Aşık oldum bir kadar.
Zıplayalım.
T P geldi. T P arka şey bura işte. Şu A T P hamam T P'si ya.
Spike A'da düştü.
Seni anlayamadığını görüyoruz.
Hasan abi yerde şerif. <laughs> Ne yapıyor ya?
yüz dört, yüz dört.
Tolga abi ne yapıyor?
Burada biri daha var.
Sonra sevdiğine tereddütsüz yaklaştığında seni orada
Biz ne dinliyoruz?
Lan satayım, çok ağır bir şarkı arayayım.
ayık
O zaman aşık oldum bir kadar.
beni sen bürüdü.
Grubu attı, sektirdim bombayla.
Durun durun. Öleceğim bak, yanlışlıkla öleceğim.
Mermisinin bitmesini bekliyorum.
<laughs>
Son otuz saniye.
Ha siktir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorlar bunlar fa...
Kamina mina.
Değil mi?
A a vaka vak a a. Kamina mina. Tamam Hasan abi. Aşık oldum bir kadar. Wow. Ya.
Tolga bunun duvarlarını nereye atıyoruz lan?
Uçalım.
Burası sayda girince şöylemesine şurayı
Kadına emir ver.
Orada.
kapat.
Kadına emir ver.
Eee okey. E spamlıyorum.
Yem çıktı.
Giriyorum sayda.
Bomba!
Tolga E spamlıyorum.
T P'ye gönderdim onu ses yapsın diye.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı satayım nereye?
İkisi bir dakika pingim çıktı, pingim çıktı.
Gidiyorum.
A'da düşman görüldü.
Abi sağlı solu kısmışlar. Biri şurada biri şurada.
İyisin, iyi duvar. Ama biraz açık gibi.
Eyvallah eyvallah. Şey kaldı, jet kaldı. Buradan vuracağım, buradan vuracağım. Aradan bakıyorum. Anam Tolga hepsi öldü.
Spike A'da düştü.
Tolga bomba geliyor.
Alacağız. Alacağız. Hasan abi kazanacak.
Beni görmesin bu, beni görmez, beni görmesin, beni görmesin.
Yo yo o görmez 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 görmez. <laughs> Hasan abi kutuya saklanma.
Dur dur, aldım eli aldım. Rahat ol bende.
Biri geçti, biri sola gitti yalnız.
Biliyorum biliyorum, dur bana.
Biliyorsun da oradan nasıl vuracaksın?
Sen bana rahat, sen saklan saklan. Saklan sen saklan. Saklan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Arkamdan gel.
Aa aklım çıktı.
Hasan sağa yakın saklanan var bir tane.
<laughs>
Şura var.
Sesi duyamıyorum bir dakika.
Tam kafadan.
Solda.
Son otuz saniye.
Sağ var, sağa yakın. Ya ne şarkıdan oynayamam.
Kapat lan şu şarkıyı.
Kapat ya, kapat şunu Muhittin abi.
Paranoyaklaştım ya.
Mükemmel bir ikiliyiz. Sen can veriyorsun.
Solda adam yok, soldan ses geliyor sanki. <laughs>
Wow.
<laughs>
Ananı satayım.
Oğlum bu araba bu... Ya ne oluyor ne oluyor?
Kolayı döktüm.
<laughs>
Arayayım internetimi bitirdin ya.
Ne o da mı etkiliyor la?
O etkiliyor herhalde, bu kadar yemez oğlum Valorant. C S bile bu kadar yemiyor.
Pardon beyler o zaman ben şöyle botu
Şu ritmi tutturalım.
C S'de biz iki üç maçta bir gigabayt anca gidiyordu.
Sen bir de oyun seslerini kapat. Ses sohbeti.
Ben gene item almadım. Bak oğlum ben bu maç oyuna fokuslanamadım hiç ya.
Gidiyorum. Ulti.
Ne oluyor oğlum?
Vay arayayım. Nasıl yap?
Ulan şey oldu. Adam solda adam.
Spike taşıyıcımız öldü.
Kanka bu silah kaç vuruyor
Spike A'da
Arayayım
oğlum ya?
düştü.
saklanacağına çıkıp vursana.
Sabattero.
korktum.
Bekliyor ya.
Zıplayalım.
Ne görecek?
Hasiktir. Hasik ne oluyor? Adam kör etti. Bizim adam körüyor mu oradan?
Dolduruyorum.
Nasıl ya?
<laughs>
<laughs> O olmuyor
Gözlerini
Yok artık yani.
mu? O bu çarda yok mu? O bunda yapıyorlardı.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Bundan iyi bir flash geldi.
Spike A'da düştü.
Kamera. İsmi güzelmiş ha.
<laughs> Tolga abi.
Ne oluyor lan?
Kaçıyor.
Niye silah attı kaçıyor?
Yem. P U B G şeyleri.
Alo. Bir tane de body attı ya gitmeden.
Yaptığı şeyin mantığını çözemedim de.
Savaşmayı bırak.
Ben adama
Wow.
Tek kalsanız bile
kızdım ya, moralim bozuldu.
Yaptığı şey Hasan abi wow.
sonuna kadar savaşın.
Arkadaşlar Spike'ı illa ben mi taşıyayım yani?
Evet sen Sage'sin. Karı. Kadına emir ver. Tolga abi bir gelmez mi? Kadına emir ver.
Tolga E'yi spamlıyorum, E'yi spamlıyorum.
<laughs> Spamlıyorum.
Aşık oldum bir kadar.
<laughs>
Bana güvenin.
Shift geliyor.
Diyeceğim direkt ulti bassam girer miyim sayda? Aşık oldum bir kadar. Alo.
Dikkat dikkat.
Zıplayalım.
<laughs> Hey.
Geçit yem çıktı.
Ya Viper pusacan yeri de seni de var ya.
Kırıldı o duvar.
Nasıl ya? Kırılıyor mu? Bak.
Ah neyleyim.
Biri öldü.
Dolduruyorum.
Ya Jet.
Sen
Hasan!
Çanta yolda.
git.
Ne oluyor lan?
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Abi ne oluyor ya?
Bomba!
Hasan!
Nerede?
Ya Tolga abi sen niye eğile öyle şeyler yapıyorsun?
Ne görecekler?
Kanka ne oluyor? Zehir mehir çıkıyor bir yerden.
<laughs> Hasan abi ne oluyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hani Valorant şey görüntüsü var ya.
Spike B'de bir düşman kaldı.
Allah Allah.
Hayle le. <laughs> O görüntüye döndü. Her yerde bir şey patlıyor ya.
Of.
Aşık oldum bir kadar.
Ölmeyin.
<laughs> Sana bir ses. Ne oluyor ya?
Onların canını istiyorum, sizin değil.
<laughs> Harbi.
Evet, siz bu değilsiniz ya.
Ya <laughs> birinci misin?
Ya. Beyler siz bu değilsiniz he. Tolga kanka.
Bir, bir nevi birinci sayılmaz mıyım yani? üç üç en fazla katkı bende değil mi şu an?
Tolga kanka hadi sen bu değilsin ya.
Hasan hadi buraya.
Tolga bro sen bu değilsin he.
Tolga hadi buraya.
Bro hadi. Beyler siz bu değilsiniz he.
Patlak verecekler.
Ölmedi kuru. Pardon. Beyler ulti basayım mı?
Şş, gelecek. Gelecek gelecek.
Ben, ben bir de bakayım.
Ben oraya batıya atayım mı?
Atma atma. Atma git siktir git.
Hey.
Atma siktir git. Ben canımı sıkmadım.
<laughs>
Mesaj geldi bana.
Ya ne bak ne bak. Gelecek. A'da ses yap arayayım.
Ortalamanın üstünde ping diyor. Yardım edin, yardım edin.
A'da ses yap arayayım.
B'de düşman görüldü.
Planımı anladılar. Silah var.
Silah var.
Anladılar mı? Fake olabilir.
Ah.
Sağ ol biraz.
Çok korktum.
Oğlum mermiyi nasıl dojamadın oğlum sen?
<laughs>
Bilmiyorum.
Gidiyorum.
Bomba dostum yolda.
Mide saldım.
Çanta yolda. Çanta yolda. Ah.
Ya oğlum ya.
Yük yok.
Ben ulti basıyorum ya.
Spike B'de düştü.
Bu iş bende.
Niye ben, ben bu hikayede ben yanıyorum?
Yanıyorum.
Bir site'da.
Son otuz saniye.
O delik var ya, deliğin içindeydi.
Yo. Side arkasında var bir tane. Başka bakıyorum.
İyi misin Reyna?
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Raze. Neredesiniz? Lan Süres.
Son on saniye.
Burada bir şey diyeceğim.
Ne bro?
Ben izlediğim insana değiştirince benim ekranda bir şey oluyor.
Gidiyorum.
Ne oluyor? Bulanık mı oluyor?
Ekran titriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olur, internetten dolayı olabilir.
O arayayım, o skin ne? Bu yeni çıkan skin mi Tolga?
Bilmiyorum.
Ee, evet.
Sesi falan bakla çok iyi.
Kazanacağız. Başka
Hasan abi sen bunu
Öyle mi?
yolu yok.
seversin gibi.
Hadi bakalım.
Benim kocam.
Real.
İşe bacağı lazım.
Ya emri göt ederim.
Emre.
Arayayım.
Ben bir gardiyan mainleyeceğim, bir gardiyan deneyeyim ya.
Ben şuraya çıktığımda, ben buraya çıktığımda
Orada.
Evet.
sola doğru klonunu at.
Evet.
Sağ tarafa flash at. Ben uçacağım.
Tamam.
Gidelim.
Spike alsana karı. Sen, senin görevin bu. Git yemek yap evde. So Ananı satayım, solda adam var.
Kaçtı.
Av başladı.
Attım flash, koş.
Bomba dostum yolda. Çanta eğlenmeye hazır mıyız?
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Duvar kuruldu.
Arkanın baktı
Arkayı kapattım. Arkadan bir manyak koşuyor.
Zıplayalım.
Ya anana var ya bak, E'ye basıyorum. Çar tam böyle tutuyor. Tak yırtacak.
Rakip öldürüldü.
O bana elli beş vurdum bro.
Bomba!
Nereye gitti o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu üç yüz altmış attı ya.
Eh.
Al işte bizim çocuk da.
Ne?
Ne? O ayağına mı çarptı?
Nereye gitti lan o mermi?
<laughs> Bu ne oğlum?
Aynen o, oradan shift, shift de gelecek oradan bro.
Şey nereden geldi?
Yo biraz daha sağa koy ya.
<laughs>
Taş taşta mı?
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Yapıyor ya.
Ve onun için can olurum.
Beyler hadi. Siz bu değilsiniz he.
Beyler ultim var da bir, bir kere kullanmak nasip olmadı ya.
<laughs> Hasan abi. Sen bu değilsin he. Tolga.
E gel o zaman benimle.
Bombayı, bombayı bir kuralım diyoruz abi ya iki.
Tolga.
Gel ben sana ulti kullandıracağım gel.
Orada duvarım yok benim yalnız ona göre.
Gel sen gel.
Şey borç vereyim Hasan abi.
Tamam şerif at bakalım.
üç yüz elli dolarım var. Borç vereyim. Ananı satayım, bu da K Y K'dan fazla galiba.
E Vandal ver bakayım iki dakika abine. Ben sana geri vereceğim onu.
<laughs>
Tamam. Sen gel arkamdan, ben sana geri vereceğim onu.
İnşallah.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Hemen beni kaldır.
Ananı satayım. Hemen ben de.
Gözlerini kapatalım.
Koruyun bizi.
Görevin daha bitmedi.
Aldın ya mı Vandal'ı?
Ne kaçırdın?
Taktik buydu.
<laughs> Emin misin?
Onu yavaşlattım. Arka geliyor.
Dolduruyorum.
Şunu buraya attım.
No, no gun.
Burayı, burayı indireceğim. Burayı indireceğim.
Ne oluyor amına?
Bakın bak arayın bak arka. Sen arkaya bak, ben bizim buraya bakayım.
Ben ölüyüm, ben ölüyüm.
Ben de saklanayım.
Bu kim? Aa flash geliyor.
Silahın nerede senin arayayım?
He?
Spike düştü.
Silahın nerede?
Orada.
Geldi geldi.
Silah mı? Bir de midin top midde ya.
Spike bende. Dikkat dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben daha ne yapayım? Adam tam bomba atacak Tolga, gördün mü?
Ama
Reis tam çekti, füzeyi gönderiyordu.
adam bana
Bir an füzenin tuşuna basacak ya füzeye.
Sayılar aksini gösterse de
Pasacak.
adam bana üç tane
hiçbir şey kesin değil.
Parmağından vurdum basamadı.
Spike burada.
Parmağından vurdum
Pasacak diyor ya.
adam senden
basamadı.
Aga bas.
bana sprey döndürdü üç tane ayak attı.
<laughs>
Aşık oldum bir kıda.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin ol.
Ay, beyler supportum ya, siz bu değilsiniz.
Beyler siz bu değilsiniz. Oynayın şu oyunu artık. Tolga bak.
Dolduruyorum.
<laughs> Bir şey de diyemedim, reis oynuyor.
Arayayım. Bak bu ne? Bu da lollipop.
Pardon abi.
Değil bu değil.
Hey hey hey.
<laughs>
Tolga abi şu mu yani?
Tolga soluna bakıyorum Kanzi.
Sen nereye flash attın?
<laughs>
Ah!
Bomba gel.
Dolduruyorum.
Ananı satayım.
Ananı satayım.
Ananı satayım, patlıyorum.
Ah.
Dolduruyorum.
Gavat koşuyor.
Geri gel, geri gel, can veriyorum. Geri gel, al şunu.
Zıplayalım.
Ananı satayım, pardon.
Sen ne yapıyorsun ya?
<laughs> Pardon.
<laughs> Allah'ım.
Gidiyorum.
Arkaya bakıyorum.
Sahte ışınlanma.
Dur onu silahını almam lazım.
Dolduruyorum.
Bu ne ananı satayım, şunu geri alın.
Hadi giriyorum.
Bomba!
Çekil önümden.
Çanta yolda.
Çekil önümden. Çananenen.
Çanta yolda.
Ah!
Şuraya spike'ı bırak. Ne oluyor?
La şu önümden bir çekil de giriyorum artık.
Ananı satayım, soldan geldi.
Arayayım. Bir önümden çekil.
Ben ne alaka?
Arkadaşlar.
Lan oradan uçup gidiyorum ya.
O ben değilim.
Galiba. Ben çünkü direkt sağdan yiyorum.
Bunlar niye oğlum? Bizim jetimiz falan var. Bunlar niye sayda girmiyor, geride oynuyor ya?
Oğlum şuraya çıkmadı mı? Buraya çıkmadı mı?
Dolduruyorum.
Buraya çıkmadı mı?
Bilmiyorum.
Bak.
Görüş almak için çıkmışımdır belki.
Çok konuşma.
Son otuz saniye.
Sen seni ne rahatsız etti ya?
Bak abi jetten daha çok ileride oynuyor. Bu nasıl bir oyun ya?
Kalın immo beyaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Uyuyordu çocuk.
Nerede benim bir tane mor gavatlarınkine benzeyen bir pembe şeyim vardı.
O siktir.
Bir de sarı yeşil.
Susun elinize veririm dedi. Aa, yağmur yağıyor.
Sarı yeşil bir şey diyeceğim. Yeşil sarıyla sarı yeşil arasındaki fark ne?
Bu arada bir şey değil mi? Ee, neydi
Hayatları ne
Ee, evet.
oyunu ya? Black Desert.
anlamsız.
Bu skin'in
Evet.
Bari bana versinler.
animasyonunu oradan çalmışlar.
Vay gavatlar.
Black Desert'ta böyle bir animasyon var. Aynısı.
Kaşmerler. Hangisine daha önce çıkmış?
Black Desert oğlum yılların oyunu lan o oyun. Aslında oyunu var ya birlikte oynasak çok sarar ya.
Dolduruyorum.
Kaç para o? Kaç kay mı?
Para değil, yok, paralı gerçi doğru. Ben onu kaça almıştım ya? Ben onu on liraya mı ne aldım? Şu an bayağı pahalı herhalde.
Ne kadar mesela?
Ama oyun, oğlum oyun Metin iki gibi.
Yolu açacağım.
Boss falan kesiyoruz böyle birlikte.
Bekledim.
Char'ların çok güzel. Aynen skill'leri falan var.
Hasan abi, Roblox'ta da öyle oyunlar var he.
He arayayım Roblox'ta değişik modlar gördüm ya.
Zıplayalım.
Ciddi söylüyorum ben, Roblox'ta böyle boss kesmeli oyunlar falan var, ben oynatırım size.
B'de düşman görüldü.
Can var mı?
Ben eski Roblox prosuyum he.
Daha çok çalış.
Spike B'de düştü.
Can var mı?
Gerçi hala oynuyorum da yani.
Neredesin? Ha.
Senin için.
I'm here.
Biri teleporta girdi. Geri gelemez değil mi oradan?
Geri dönemedim.
Spike ben.
Arsızca.
Korktum bir an.
Tu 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 tu. <laughs> Ne yapıyor senin robot Tolga abi?
Bomba!
Ne bileyim takılıyor.
Yetişmedi, kol gücün zayıf he. <laughs> Ne yapıyor orada lan?
Yukarıda mı?
Sol üstte pusuyor.
Ee, çocuğu.
Burada bir şey var, o neydi?
İndi.
Yukarı. Aa gitmiş.
Sanki şuraya bir yere indi ya.
Hı. Aha.
Ne oluyor lan? Ha, pingim çıktı. Ha.
<laughs> Ne oldu la?
Kanka aşağı düş artık lan.
Böcek.
Asist bile alamamışsın lan sen abi.
Vuramadım mı lan ben onu? Bro bomba sende.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak işte. Onu onu satayım. Adam yanlayarak girdi.
<laughs> Komik.
Rüzgar, yolu göster.
Arayıp şey yapsana. TikTok'ta yayın açsana.
Bin takipçi lazım ya Hasan abi. Onu, onu biz sene ta Forest,
Bir takipçi yok mu senin?
La Reyna, aynısı bende var amına koyayım.
ta Forest zamanı hesap bile yok. Hesap bile yok.
Oo hesabın yoksa bitmişsin sen ya. Tolga abi sana hesap kasıyor şu an.
Geri zekalı seni.
Ta bir K yapsın
Ya siktir
Kendi hesabını ver çok biliyorsun Hasan
sana versin onu.
git amına koyayım.
abi.
Mor mor rengi görüyor, tarıyor işte.
Ben de bir K yok oğlum. Bende yüz yetmiş var.
Aptal seni, sanki bizde yok.
Bir de ben artık aktif kullanmıyorum.
Beyler tamam, sakin olun, tartışmayın.
Tolga'nın kitlesi gamer kitle ya.
Ya kullanamıyor hileyi, bir de hile açmış gerizekalı, oynamaya çalışıyor.
Benim kitle biraz duygusal insanlarla dolu.
Kafaya tut kafaya. E, eğimi tut gelsin amına koyayım salak.
Kral öğrenecek, tamam sen sakin ol. <laughs> Şunlar şöyle konuşuyor ya, dalga geçiyorum, çok keyifli oluyor.
Dur sabahtan beri sidikle oynuyor ya.
Şey hileymiş la o.
Hep beraber buradan mı gideceğiz?
Reyna hileymiş.
Kim hile miymiş?
Reyna hileymiş. Onu da kullanamıyorum.
Kim diyor bunu?
Jet diyor.
Düşmanlar yakında. Dolduruyorum.
Ne oluyor la?
Ananı satayım.
Yem çıktı.
Mıhladım.
Sağ üstte attı, sağ üstte attı.
Pom- Pompalısı var.
Gidiyorum.
Bomba!
Ananı satayım.
Benim kopya iptal. Ultim hazır.
Bir dakika mermi değiştiriyorum.
Can var mı can?
Arkayı kapatayım mı kafamız? Can var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha siktir.
<laughs> Hasan abi.
Var ya sen bana yolu da unutturdun var ya.
<laughs>
Bir yere oynayayım da bir de kill görün bakayım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Beyler şey ciddi söylüyorum Hasan abi Roblox olayını.
Pinti olma. Harca.
Böyle boss kesmeli toplu fight'lı oyunlar var. <laughs> Oynamayalım mı öyle?
Yapabilir miyiz be? Suriye bardağı, Suriye bardağı ne lan? Suriye bayrağıyla gezmek istiyorum.
Sen ne?
Vandal oynama kanka. Operatör ya da
İmparator.
Hasan abi ciddi ciddi oynayacaksan ben eski oyunlarda bakarız.
Marshall al amına koyayım.
He abi?
Kardeşim sen sunucu munucu açmadan.
Hasan şu jetin bir anasını sev ya.
Yo yo sunucu munucu açmam. Hazır sunucu var bir sürü.
İnternetim gelince bakarız ya.
Ayın yirmi beşinde yani.
Bu iş
En geç yirmi beş dediler de.
En geç.
Ya.
Bu da hep oraya kaçıyor var ya, adam öğrenmiş bir şey.
Geri gel.
Flash'ı var.
Aa, orb aldın kaldırdın.
Bekle. Ya da gerek yok ya. Ulan bomba geldi. Bu kim? Al sana can. Baba nereye gitti?
Ne oluyor amına?
Çekilin yolumdan.
Ne oluyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız öldü.
<laughs> Beynim yandı ya.
Spike B'de düştü.
Öyleyeceğim.
Tam altındaydı arayayım. Tam altındaydı.
O zaman izle.
<laughs> Hadi. Ne o? Oğlum altı dedi, sol alt.
Pardon ben geri dönüyorum.
E, sesi verdin artık.
Klon, klon taklidi, klon taklidi.
Ananı satayım. Kanka bu Sato Bey var ya iyi vuruyor Tolga.
Ben bir dahaki yoru oynayacağım. Klon taklidi yapacağım.
Oğlum ben var ya Viper'ı çok istiyorum ya.
Taraf değiştiriliyor.
Al o zaman.
Ama Viper'ın şeylerini bilmiyorum ya. Neyi nereden atıyoruz.
İster beş tane, ister elli tane.
Tolga abi öğretsin sana, o çok biliyor.
Gidiyorum.
Ya Tolga'ya laf mı soktum burada anlamadım çok biliyor derken.
He, çok bilmiş orospu mu diyorsun sen bana?
Hayır adam. Adam <laughs> hayır hayır.
<laughs> Öyle demedin mi?
Adam, hayır adam yılların oyuncusu yani, o biliyordur.
Yani onun Türkçe meali o değil mi?
<laughs> Meali o değil. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Buraya koşarsa söyleyin.
O zaman neyse yapmayacağım ya.
Ee, what can I do sometimes?
I got that.
I got the summertime, summertime.
Geçit kapandı.
Ya
No, no,
O Emir'in
he.
no, no.
favori şarkısı.
I got that summertime.
Yemin ederim şey bağlama şey yaptı ya.
<laughs> Komik mi?
Ah uh!
Baby.
Bizim adam da öldü. Buraya bomba geldi. Ananı satayım. Tolga ne yapak sence?
Yem çıktı.
Oradan da bir kişi öldü.
There is not.
Orada. Jet orada.
Ananı satayım, hamam gelmiş.
Zıplayalım.
Beyler niye vurmuyorsunuz ya?
Arayayım canı bir canı.
Yan.
Vurmuyoruz. Bir de sen vursan bir tane tıklasan ölecek ya.
Şey benim elimde E vardı ya.
Enin o ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkandayım.
Nereden vurdu oğlum?
Şey sağ taraf var ya onun, şu
Mid gelmiş. Ya şu oyun bitsin hadi.
rampaya çıkmadan önce.
Son sayı.
Beyler bir base'de pusmayalım mı pompalılarla?
Bu işler bizden sorulur.
Zaten son el.
Herkese
Oğlum hiç, hiç bir gel bir göster nereden vurduğunu.
Sen oradasın ya bak, ben ben sana aynı piki atıyorum şimdi.
Gelsene. Hayır ben buradayım. O bana nereden sıktı o bana?
Buradan.
Oradan mı geldi vurdu?
Evet. Şöyle geldi. Böyle yaptı. Hatta gör, görüktü bile ama.
Ha. Ben de diyorum ben şur şuradan bir yerden vurdu zannediyorum.
İzle.
Nereden Hasan abi, Z'ye basıp göstersene.
Hasan izle.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Beyler B oynayabilirler. Bir kişi B'de göründü. Doğa duvardan adam mı izliyor? Ne yapıyorsun?
<laughs> Short ile bekliyorum.
B'ye girmiş ha. B'ye girmiş.
İyisin, geliyorum.
Benden bu kadar. Daha ne yapayım ya?
Beyler Spike burada he.
Ananı satayım ya.
Spike burada.
Allah Allah. Gerçekten var ya. Adamlara tık tık yaptım Tolga bak. Tık tık bir ona bir ona.
İzle.
Siktir.
Adamlar burada galiba.
<laughs> Çok korktum.
Çocuk da var ya.
Beyler, beyler. Adamlar önümde, Spike var burada. Şurada bak.
Çocuk yayını izliyor ha.
Hakim.
Viper.
Abi Şerif'le mi oynayayım? Spectre ile mi? <laughs>
Yok bu hiç kimsenin umurunda değil aray. Kamerayı ben niye hep Samira diye okuyorum ya? Nasıl skin güzelmiş arayı. Adam hamamdan geldi seni vuracak bu arada.
Son otuz saniye.
Siz niye birbirinizi sikmiyor?
Ben kendi sesime mi tribe giriyorum acaba?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı satayım. Direkt çevirdi hediye yedim la.
Tabaşete bak.
Kamera.
Ne yapsam
Kanka,
Spike yerleştirildi.
yakışmıyor ya.
kanka on üçe bir oyun vermiş. Şimdi fark ettim ben ne böyle.
Aha. Çok güven veriyor ya silah.
Tavşan vurursun ya.
<laughs> İzle o zaman tavşan nasıl vuruyor bak.
<laughs>
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Salak ya. Sen ne kadar salak bir insansın sen.
E, o bomba orada arkasında olmaz mı kanka normalde?
<laughs>
<laughs> Yani bak
Saldıranlar kazandı.
Allah.
Valorant oynamıyorum da yani bunu ben de biliyorum. <laughs> Allah Allah. Hiç bakma diyor oraya.
O zaman beyler oturmaya mı geldik?
Dur bakayım birkaç internetim kalmış.
Çekme ya. Ya açma açma, adamın interneti bitiyor.
He doğru, pardon. Dur. Botu atıyorum odadan.
Güncellenmemiş. Hala aynı gözüküyor.
Attım. Aşık oldum bir kadar.
Kanka bu Kingdom'u çok az veriyor ya.
Aa.
Doga senin main char'da karakterler full mü?
Evet. <clears throat> Evet.
<laughs>
<laughs> Sesime ne oldu?
<laughs>
<chuckles>
Allah'ım ya. Ya skin değiştireceğim. Giremiyorum ki anasını satayım. Benim skin yeri açılmıyor ya. Yüklenmiyor. <laughs>
Kingdom şeyi dediğin Hasan abi Radiant Radiant mi?
Ya karakter alıyoruz ya arayayım işte.
Sen adamı niye aşağı?